Hadi Yunus Emre, kalk bir daha. Evet siper.
Evet, taşlık alan, kayalık alan. Evet, Bibi geldi yat. Hadi Kübra. Hadi lider.
Kalk ve sıçra diğer sipere, koş. Evet, bir daha siper. Kalk ve şimdi sıçra. Bombaları etkisiz hale getireceğiz hadi. Al bombaları ve çık.
Evet, güvenli alanı alt yaparını. Yapabildiğini yap. Hadi bak, ateş ediyorlar. İşaretlemeye çalışıyorlar. Koş.
Son 5, 4, 3, 2, 1 Esra, aferin. Bombalar imha edildi.
Mevzi değiştir hemen. Yat. Hadi Özgür. Bu mu? Al çantaları.
Eyvah bombalar. Eyvah. Siperdesin. Patlamaya devam ediyor. Arkadaşlarımızı kurtaramayacağız.
Güvenli alana koş. 10 saniye. 9, 8, 7. Vur serçe. Aferin.
Nazlı ikinci siper. Hadi biraz daha çabuk. Aferin. Hız kesmek yok. Biraz daha Tuğçe. Biraz daha. Bombaya yaklaştık.
Evet, sen Meki'ye geç. Senin onunla sıkıntı var biliyorum. Hemen güvenli alana. Çık.
5, 4, 3, 2, 1.
Mevzi değiştir. Sakin ol. Ayaklarında çekme var senin. Tekrar Bibi geldi. Tekrar bir daha yattın. Aferin sana. Aferin. Aferin.
Evet Öztan, hadi bakalım. Çok zorlu. Aferin. Sakın durma. Arkadaşlarından yardıma ihtiyacı var.
Bırak. Çık. Çık mevziye. Bibi geldi yat.
Yeni bir liderlik oyununa hoş geldiniz arkadaşlar. Parkuru görüyorsunuz, gayet keyifli. Teke tek yarışacaksınız ve en hızlı olan takım lideri olacak. Sonra iki lider tekrar aynı parkura çıkacak ve en iyi dereceyi alan hem strateji oyununu kazanmış olacak hem de liderlerin lideri unvanını alacak. 9'a 9 yarışacaksınız. Tan takımı 9 kişi olduğu için siyah takıma 1 dakika veriyorum. Aranızdan bir kişiyi oyun dışı bırakıyorsunuz.
Var mı? Şu an direkt isteyen varsa el kaldırsın.
İsteme.
Aynen.
Kızlarda oynamazsa erkek var.
Evet Merve.
Bugün oyun dışı kalan arkadaşımız Burcu olacak.
Burcu oyun dışı. O zaman yazı tura atıyoruz.
Tura tura.
Tura istiyoruz.
Tura, Yazı.
Tura Atatürk.
Değil mi?
Tura gelecek. Tura geldi.
Tura.
Ya ben biliyorum abi bu işi aşmışım.
Bugün şans bizden yana.
Evet.
Ben söylüyorum size. Atatürk diyorum.
İstediğiniz yarışmacı karşı takımdan ilk yarışmacıyı seçerek başlayabilir.
Hadi başlayın.
Kübra.
Evet, Kübra ve Merve'yi parkur başına alabiliriz.
Hadi Kübra.
Haydi Merve.
Hadi! Hadi kaptan hadi.